Rüyada saç boyamak. Rüyada saç boyamak, rüya sahibinin yaşayacağı talihsizlik ve şanssızlıklara yorulur. Bu rüyayı görenlerin zor ve çetin günler yaşamasına delalet eder. Rüyada saç boyamak, kişinin işlerinde sorunlar yaşamasına, bereketin kaybolmasına, kısmetin kapanmasına ve mali kayıplar yaşamasına işaret eder. Görülen bu rüya kişinin yaşadıklarından dolayı keyfinin kaçmasına, üzülüp daralmaya rivayet edilmiştir. Rüyada saç boyamak, kişinin yüzüne gülüp arkasına iş çevirenlerin varlığına, dost görünümlü düşmanlara tabir edilmiştir. Bu rüyayı görenlerin bu kişilere karşı uyanık olması gerektiğine, yoksa uzun bir müddet bunlar ile uğraşmak zorunda kalacağına yorumlanır. İmam Cafer-i Sadık'a göre rüyada saç boyamak dört tabiri vardır. 1. Neticesiz ve çirkin iş. 2. Dünya süsüyle bezenmek. 3. Makam talep etmek. 4. Dünya malıyla meşhur olmak. Saç boyamak örtülü işlere işaret anlamına da gelebilir diye tabir etmişlerdir. Saçınızı boyadığınızı ama boya tutmadığını görmek, insanlara kendinizi olduğunuz gibi tanıtacağınız anlamına gelir. Saçınızı boyadığınızı ve boyanın tuttuğunu görmek, durumunuzun düzeleceğine ve işlerinizin gizli kalacağına işarettir. Müellife göre herhangi bir şeyi kırmızıya boyamak kadınlar için hayır ve mutluluğa, erkekler için kötüye işarettir. İbn Şirin'e göre saçlarınızı boyadığınızı görmek, imkansız gibi görünen bazı şeyler yapacağınıza ancak insanlar tarafından inkar edileceğinize alamettir. Boyanın güzel bir şekilde tuttuğunu görmek, durumunuzun gizli kalacağının alameti olabilir. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak destek olmayı unutmayınız.